Tamam, yapıyor, başladı.
Başladı mı?
Hı hı.
Buraları açıyoruz. Buraları açalım. Bir kredi kartı gibi bir şey olacak. Sert bir şey bulalım değil mi Altuğ Baba?
Evet.
Ay, şundan açabiliriz mesela. Basit ya Altuğ Baba.
Hı hı. Geçmeli tırnaklı.
Aynen. Ya Allah ya Bismillah. Şu taraftan açılıyordu genelde de. Evet. Bu şekilde arkadaşım açacaksın, çıkaracaksın. Şey yapmana gerek yok. Şöyle çevirirsen olur. Ondan sonra da burayı şu şekilde, evet, olay bitti. Söküldü. Şuradan çıkaracaksın.
İlk başta vitesin altındakini çıkarıyorsun.
Evet, ilk başta vitesin altındaki çıkıyor. Ondan şöyle en yapıyorsun. Şunu şuradan çıkartıyorsun. Şey varsa, tüp göstergesi varsa onu oradan alıyorsun arkadaş. Ondan sonra da şunu şöyle yaptığın zaman bir kişi olacak yanında. Bunu da böyle yapıyorsun kardeşim. Bak elinde.
Hayırlı olsun.
Bu şekilde. Ondan sonra şuralarını sök bence. Bunu yani bunu bundan ayır. Bunu bundan ayır. Burada zaten vida yerleri var. Vida yerleri var. Söküyorsun. Boyattık. Boyatınca şunu da boyat bence. Ton olarak da zaten aynı ton ama üstüne vernik sıktır. Daha şık dursun diye. Mesela şöyle. Şöyle şöyle daha şık dursun diye üstüne bir vernik sıktır. Genelde takarken bak takılışı da çok kolay. Buradan girdiriyorsun kardeşim. Gördün değil mi? Bak bu şekilde oturtturuyorsun güzel kardeşim. Zaten yerine lak diye oturur. Evet.
Tırnaklı olduğu için geçiyor.
Evet, bu şekilde bitti. Olay bitti. Hayırlı uğurlu olsun.